Ben şimdi sağa mı döneceğim, sola mı döneceğim? Bunu Allah biliyor. Peki hocam Allah biliyorsa benim ne günahım var? Diyor mesela. Kadere en çok itiraz edilen ya da en çok sorulan tarafı bu. Madem Allah her şeyi biliyor, o zaman ben niye sorumluyum? Benim ne suçum var? Bunu Cebriye mezhebi söylemiş. Aynısını. Diyor ki kul iradesizdir, her şeyi Allah yaratır. Bir insan insan bile öldürse sorumlu değildir, günahkar değildir. Niye? O Allah istediği için yapmıştır diyor. Biz de ehli sünnet itikadında diyoruz ki yaratan Allah'tır. Mesela tabancayı eline almak, tabancayı adama doğrultmak, o gücü yaratan Allah'tır. Ama tercih kulundur. Kulun bir cüz'i iradesi var. Bıçak var, bıçakla elma da doğrarsın, elini de doğrarsın. Birine de saplarsın, Allah korusun. Neyi yaparsan o senin cüz'i iradene vermiş. Ama Allah senin ne yapacağını biliyor. Allah'ın bilmesi bize bir baskı değil. Bizim irademizi elimizden almıyor. Yani evinde çoluğuna çocuğuna domates doğrar, patlıcan doğrar, yemek yaparsan bıçak senin için sevap kapısıdır. Bir kadının ailesine yemek pişirmesi sevaptır. Yani kadınlık görevi değildir. Allah katında sevaptır. Yani bir aile olarak evet eve yemek pişecek ama siz zannediyor musunuz ki çocuğunuza değil, yemeğinizin artmış, kokmuş olanları bile yol kenarına koyup bir kedinin karnını doyurunca bunun Allah katında karşılığı olmayacak mı zannediyorsun? Var tabii ki. Yani Allah canlı bir kim o hayvan, bitki, insan hangi dinden olursa olsun, hele şu soğuk kış günlerinde birinin böyle soğuktan donanı ısıtsa, acıkmış olanın karnını doyursa Allah katında çok büyük bir sevaptır. İster hayvan, ister insan. İster bir bitkinin, bir çiçeğin dibine bir bardak su dökmek olsun. Bu ibadet sevaptır. Kadının çocuğuna yemek pişirmesi, kocasına, yavrularına, ailesine yemek pişirmesi için patlıcanı doğrayacak. O bıçakla patlıcanı doğraması sevaptır. Ama insana vurması haramdır. Allah bunun hangisinin olacağını bilmesi kaderdir.
Kadere bizim kafayı takıp o mu olacak bu mu olacak? Sana bu dünyada kader gösterilmeyecek. Zaten imtihan bu. Bizi meleklerden üstün tutan tarafımız bu. Yani biz meleklerden niye üstünüz? Yani iyi olursak, salih kul olursak insan melekten üstün olur mu? Tabii olur. Melekler iradesiz varlıklardır. Canlıdır ama iradeleri yoktur. Allah onlara habire namaz kılın demiştir. Onlar yaratıldığından beri mesela namaz kılarlar. Allah bazı meleklere demiştir ki gökteki karı tutarak yavaşça indirin. Hiç merak etmiyor musunuz? Havada milyonlarca kar birbirine çarpışmadan aşağı iniyorlar. Birbiriyle havada bir araya gelselerdi, koca koca kar topu gibi, kardan adam gibi büyük kütleler halinde düşselerdi, her sene çatıları yenilemek zorunda kalırdık. Ama Allah her bir kar tanesini, her bir yağmur tanesini bir melekle indiriyor. Ve biliyor musunuz? Bir tane karı yere indiren melek bir daha kıyamete kadar ona görev gelmiyor. Allah'ın ne kadar çok melekleri olduğunu merak ediyorsanız buradan düşünebilirsiniz. Her bir yağmur tanesini indiren bir melek bir daha kıyamete kadar ona bir görev gelmiyor. Ondan sonra ne yapar hocam bu melek? Tesbihatla meşgul. Ya Sübhanallah der onun görevi, ya Elhamdülillah der, ya rükû eder, ya secde eder sadece. Haram işleme şansı yok. Günah işleme şansı yok. Ama biz insanız. Meyhaneye de gidecek ayağımız var, camiye de gidecek ayağımız var. Seccadeyi de serecek elimiz var, rakı şu bu masası kuracak elimiz var. Allah korusun. Yani günaha da sevaba da uygun yaratılmışız. İmtihan demiş Allah. İnsan, imtihansın sen. Onun için de kader Allah'ın bilmesidir. Biz elimizden geldiğince iyi olanı yaparız. Sadaka verin, ömrünüz artsın demekteki maksat ömrü uzatmak değil ki. Ömür uzamaz. Çünkü insan yaratılırken annemizden doğduğumuz andan itibaren alıp vereceğimiz nefesin sayısınca yaratılırız. Kaç milyon soluk alıp vereceksek o kadar nefes verilir bize.
O nefes sayısınca ömrün var. Bir tane artmaz, bir tane eksilmez. فَاِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Onların ecelleri geldiğinde ne bir an ileri ne bir an geri alınmaz. Alın yazısı kader midir? Alın yazısı kadere kulun verdiği makamdır. Alın, Allah Azze ve Celle kulun yüzünü sıvazlamıştır inancı var ya, Cenab-ı Hak insan yüzünü Rabbim kendi sanatımla, kendi nurumla şekillendirdim diyor. Onun için her insanın yüzü dokunulmazdır. İnsan yüzüne vurmak İslam'da haramdır. Biliyor musunuz? Yüze vurmak. Çocuğunuza tokat atıyorsunuz, atmayın. İster büyük, ister küçük. Yüze vurmak haramdır. Çünkü yüz Allah'ın hususi sanatıyla yarattığıdır. Hele bu ağızdan küfretmek, Allah'ın yarattığı yüz. Hele bu ağızla efendim içki içmek, sigara içmek, uyuşturucu içmek ne kadar kötü bir şey. Allah'ım kötü alışkanlıklardan, haramlardan koru bizi ya Rabbi. Alın yazısı bir kardeşim kadere verdiğimiz isimdir. Alın yazısı dini bir terim değildir. Halkımızın, milletimizin, insanların bazen felek, bazen alın yazısı kader manasına kullanılır. Peki alın yazısı değişir mi? Asla değişmez. Kader ya da alın yazısı asla değişmez. İnsan ne oruç tutarak, ne namaz kılarak, ne tevbe ederek, ne de işte sadaka vererek, ne de muska yazdırarak, haşa ki muska yazdırmak dinimizde yoktur, yanlıştır. Hele hele hanım kardeşler böyle birinin evinin huzurunu bozmak için falan filan yaptırıyorlar falan ya. Bu doğru bir şey değil, günaha sokar sadece kendini. Kaderi değiştiremezsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.